Burası Hisarönü mahallesindeki yerleşim yerleri. Alev şu anda buralara kadar geldi. Şu anda Hisarönü mahallesindeki birçok yerleşim yerini alevler kaplamış durumda. Burada ekipler hem havadan müdahale ediyor hem de kara ekipleri de burada yerleşim yerlerini alevlerden korumak için çaba sarf ediyor. Aşağı tarafta bir itfaiye grubunu görüyoruz. Yanan bir eve müdahale ediyor kara ekipleri büyük fedakarlıkla burada çalışıyor alevlerin arasında.
Su yeterli yani.
Gerçekten yoğun bir duman kaplamış durumda her tarafı. Konuşmakta ve nefes almakta zorlanılacak bir ortam söz konusu Hisarönü'nde. Birçok yerleşim yeri şu anda alevlere teslim olmuş durumda. Ekipler de bir yandan buradaki mahalle sakinlerini tahliye ediyor, bir yandan da yangını söndürmeye çalışıyor. Evet, itfaiye ekipleri şu anda hortumları ek yapıp evlere ulaşmaya çalışıyor. Denizli itfaiyesini burada görüyorum. Muğla'dan gelenler burada. Bir yandan da hava müdahalesi sürüyor. Olağanüstü bir çaba. Evet, şu anda görüyorsunuz Hisarönü mahallesinde birçok nokta alevlere teslim olmuş durumda.